Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sünnet ve hadislerin İslam'daki yeri ve önemi. Yol kesicilere cevabımız var isimli kitabımızın otuz sekizinci sayfasından okumamıza devam ediyoruz. Rabbim istifade edebilmeyi, anlamayı nasip etsin. Şimdiden olası dil sürçmeleri için hakkınızı helal edin. Sünnetin kelime manası. Sözlükte sünnet, davranış, gidişat, hüküm, adet, kanun gibi anlamlara gelir. Bu ister iyi, ister kötü olsun, tutulan bütün yollar açısından böyledir. Sünnetin bu kelime manası bazı ayetlerde aynen ifade edilmiştir. Keza Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bazı hadislerinde sünnet kelimesini lügat manasında kullanmıştır. Bu kelime zamanla Hazreti Peygamber'in İslam'ı hayatına tatbik etmesi manasında istilahi anlam da kazanmıştır. iki. Sünnetin istilahi manası. Hadis-i şerif manasına gelen sünnet, Hazreti Peygamber'den sadır olan söz, fiil ve takrirlerle ona ait fiziki ve ahlaki sıfatlar demektir. Vahyi gayrimetlu kavramı da sünnetle aynı anlamdadır. Fıkıh ilminde sünnet, farz ya da vacip kabilinden olmayan ama Hazreti Peygamber'den naklolunan nafile ibadetlere denir. Fıkıh usulü ilminde ise sünnet, şer'i deliller içinde ele alınarak dinde belirleyici olmak üzere Hazreti Peygamber'den Kur'an dışında sadır olan söz, fiil ve takrirler olarak tanımlanmıştır. Kelam ilmi istilahında sünnet, bid'atın zıttı olarak kullanılmış, Hazreti Peygamber'in hal ve tavırlarına uygun bir hayat tarzı olarak tanımlanmıştır. Mesela yetmiş üç fırka hadisinde adına ehli sünnet denilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabesinin yürüdüğü yol, sırat-ı müstakim, dosdoğru İslam caddesi olarak tarif edilmiş, bunun zıttı ise bid'at fırkalarının yolu olarak adlandırılmıştır.
üç. Sünnet Hazreti Peygamber'den üç şekilde sadır olur. Hazreti Peygamber'den sadır oluşu münasebetiyle sünnet üç bölümden meydana gelir. Kavli sünnet. Hazreti Peygamber'in Kur'an'ın emrettiği tebyin vazifesi sebebiyle yaptığı açıklamalardır. Sahabe bu açıklamaları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu veya Peygamber'in şöyle buyurduğunu işittim şeklinde rivayet etmiştir. Fiili sünnet. Hazreti Peygamber'in dini uygulaması ve fiillerini ifade eder. Sahabe-i kiram onun bu fiillerini görüp haber şeklinde nakletmişlerdir. Genellikle bu nakiller Peygamber'in şöyle yaptığını gördüm gibi ifadelerle anlatılır. Takriri sünnet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda sahabe tarafından söylenen sözleri ya da işlenen fiilleri reddetmeyip susması, onaylaması veya güzel karşılamasıyla oluşan sünnettir. Sahabe bunu peygamberin huzurunda şöyle yaptım veya peygamberin huzurunda şöyle söyledim şeklinde anlatıp Hazreti Peygamber'den buna dair sadır olan tavrı haber verir. dört. Sünnet-i hüda ve sünnet-i zevait. Sünnet bir başka tasnifle ikiye ayrılır. Sünnet-i hüda, dinimizde alamet olarak kabul edilen ve büyük önem verilen ezan, ikamet, cemaate devam etmek gibi sünnetlere verilen isimdir. Bunlar sünnet-i müekkede hükmündedir. Yapana sevap verilir, yapmayan cezalandırılmaz ama kınanır. Bu sünnetler esasen İslam'ın şiarı hükmündedir ki, İslam'da şiar çok önemlidir. Ef'al-i mükellefin içinde sünnet olarak tavsif edilmiş olsa da İslam'ın şiarı, alameti oldukları için korunmaları büyük önem ifade eder. Ayrıca şiara yönelik bir saygısızlık, itibarsızlaştırma veya inkar, kişiyi İslam dairesinden çıkacak kadar büyük badirelere sürükleyen menfi davranışlar olarak kabul edilir. Sünnet-i zevait ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yeme, içme, giyinme, uyuma adabı gibi ibadet kastı olmadan insan sıfatıyla yaptığı mutat, adet olunmuş davranışlarına verilen isimdir.
Bu gibi hususlarda Hazreti Peygamber'e uymak müstehaptır, şefaatine vesiledir. Mendubun da bir çeşidi olan sünnet-i zevaide uymayan bir kimse cezalandırılmayı ya da kınamayı hak etmez. Bir Müslümanın Hazreti Peygamber'i örnek alması demek, İslam'ı onun gibi yaşamaya azmetmesi demektir. Onun ayet-i kerimede üsve-i hasene, güzel bir örnek olarak tanıtılmasının gereğini yapmaktır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Resulünü nasıl anlatmış, onun yüce ahlak ve faziletlerine nasıl işaret etmiştir? Bu bilindiğinde Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Ayet-i kerimesinin ne manaya geldiği de daha kolay idrak edilir. Şimdi de bunun önemine binaen konuyu izaha çalışalım. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konumu. kırk birinci sayfada kaldık muhterem kardeşlerim. Rabbim hakkıyla istifade edebilmeyi nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki kaydımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.